Geçiriliyor. Yani bir halk oyunları ekibi, bir koro ekibi kurulmuş daha önce muhtarlarla ama bu tarzda bir müzikal çalışması ve bu kadar geniş kapsamlı 100 muhtarla ilk kez yapılıyor. O yüzden de İzmirli muhtarlarımız gerçekten bu işe çok emek verdiler, gönül verdiler. Hepsini tebrik ediyorum. Çok güzel bir çalışma oldu.
İlk nasıl doğdu bu arada? Onu bir öğrenelim.
İzmir Büyükşehir Belediyesi Muhtarlık Dairesi Başkanlığı'nın bir projesiydi bu.
Projesi. Hı hı.
Daire Başkanımız Ali Kılıç ve Şube Müdürümüz Gülen Daman'ın oluşturduğu bir projeydi. Biz de başkanımın bu oluşturduğu projenin içinde uygulayıcı olarak, ben genel sanat yönetmeni olarak Pelin hocamız, Pelin Kadıoğlu müzik bölümlerini, Özgür Adiloğlu dans bölümlerini, Emre Beyçavus oyun metninin oluşturulmasında, Aysel Güzel yine yönetmen olarak katkı yaptı. Bunun dışında tabii müzisyen arkadaşlarımız var. Yine Etkinlik Organizasyon Şube Müdürlüğü'nde çalışan müzisyen arkadaşlarımız işin içinde, muhtarlık dairesindekiler. Başkanım, değerli başkanım, sanatçı başkanım diyeceğim Tunç Soyer'in gerçekten vizyonuyla, misyonuyla bu tarz çalışmaların hayata geçirilmesi çok değer kazanıyor Büyükşehir Belediyesi çatısı altında. Ve biz işte yaklaşık bir 3 ay önce buna start verdik ve talep topladık.
Hı
Gelen kimseyi de geri çevirmedik. Bir şekilde dansta, müzikte ya da tiyatral bölümde ilk önce bir temel eğitim vererek onların neler yapabileceğini keşfedip ardından da onlar için hazırladığımız yeni bir metinde kimi nerede nasıl kullanabileceğimizi planladık. Ve sonra keyifle onları gerçekten tebrik ediyorum. Haftanın 2 günü yorucu bir 3-4 saat süren prova trafiğinde emek verdiler. Çok keyifle güzel çalıştık ve tahminimden çok çok daha başarılı oldular. O yüzden tebrik ediyorum hepsini.
hı. Şimdi bir de muhtarlar kısmından dinleyelim o zaman. Proje size ilk nasıl geldi?
Şimdi bize proje şöyle geldi. Dediler ki ilçelerdeki muhtarlarla bir oturalım konuşalım. Bizim işte Karabağlar ilçesinde 58 muhtar var.
Hı hı.
İşte 58 muhtardan 40-45 tanesi geldi. Dedi Ali Bey dedi böyle bir şey yapmak istiyoruz. Öbürü dedi işte biz dans edecek miyiz? İşte o biz tiyatro yapacak mıyız? Falan filan derken dedi ya bir tiyatronun veyahut da bir müzikalin içinde olacaksınız. Tabii <clears throat> şu anda muhtarların zaten %100'ü hep insanlarla ilgilendiği için, hep insanlarla teşvik mesai olduğu için bunlar zaten benim kendi Karabağlar Bahçelievler'de de var.
Hı hı.
Koro olarak herkesin ufak tefek bir korosu var. Ama kendileri koronun içinde olmaları onlar için çok değişik bir şey oldu. İlk başlarda 2 haftada, 3 haftada bir şey anlayamadılar.
Çünkü adapte etmek için orada bir 3 hafta falan bir şey oldu.
Hı hı.
3 hafta sonra işte Yörgeli Afe'yi, işte Çete Ayşe'yi falan filan bilmem ne şunları canlandırmaya başlayınca ya dediler biz hayatımızda hiç doğru dürüst sahneye çıkmadık. Ve içimizde hocam çok iyi bilir. Kendi düğününde, kendi çocuğunun düğününde elini kaldırıp da oynamayan yani muhtar
Hı.
İyi cesaret o zaman
arkadaşlarımız var.
Şimdi bayağı oynuyorlar yani.
gerçekten.
Yani ve onları çıkardık. Onlara dedi biz dediler bunu yapacağız. Tabii Pelin hocamla beraber hocamlarım bir araya geldiler. Bizleri ilk 3 hafta biz anlayamadığımız olayı tabii onlar anlamışlar. Biz ne yapabiliriz?
Hı hı.
Ha. Bizi çıkarttılar işte bir fıkra anlattırdılar. İşte ne bileyim
Küçük doğaçlamalar yaptık.
doğaçlamalar yaptırdılar.
Şarkılar söyledik.
Şarkılar söylettiler.
Hızlı bir yetenek keşfi.
Yani evet aslında.
Ha yani ama biz tabii kendimizi keşfetmeye, bunlar kendimizi keşfedecek diye aklımızda yok ki.
Hı hı.
Biz yani muhtarlar olarak önce buraya neden geldik? Onu öğrenmeye çalıştık. Ve arkadaşlarımız 3 haftanın sonunda ha dediler. Bu iş doğru, bu iş güzel. Ha ne var bu işin içerisinde? İzmir bir ilkleri yapar. Türkiye'de İzmir bir ilkleri yapar. Her zaman İzmir ilktir. Onun için yani şu anda Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'e arkadaşlarım adına o kadar çok teşekkür ederiz ki. Vizyonunu o kadar açtı ki insanlar. Ha bizler ne yapıyoruz? Bir şeyler yapıyoruz, bir şeyler kılıyoruz. O atmosferin içerisinde mesela 16 bin nüfuslu bir Bahçelievler. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir ilçe gibi koşturuyorsun, ediyorsun falan. O yorgunlukla bir gidiyoruz. 2 saat, 3 saat bir kalıyoruz. Yani eve geldiğimiz zaman hanım diyor ki ya çok mu yoruldun? Ya ne yorulması? Yorgunluğu attık üstümüzden.
Yorgunluğu atıp geldik diyorsunuz.
Yani o kadar güzel şeyler. Dün anlatamam size. O otobüsün içerisinden geriye dönüşte, giderken yine eğlendiler de, geriye dönüşte o yaptıkları mutluluk, o sahneye çıktıklarında ya biz neymişiz demenin mutluluğunu arabanın içerisinde onlar video gönderiyor, biz video gönderiyoruz. 3 araba gittik. Arabanın içerisinde çılgınca eğlendiler buraya gelene kadar.
Hı. Ne güzel.
Yani o mutlu oldular.
Evet.
Yani bu mutluluğu, bu güzelliği bize sağlayan Büyükşehir Belediye'mize, hocalarımıza, yani daire başkanlarımıza, müdürlerimize biz çok çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi Alaşehir'i ben baştan dinlemek istiyorum ama <clears throat> şimdi dedi ya Sayın Muhtarımız, biz çıktık sahneye, işte bizden fıkra anlatmamızı istediler, doğaçlama yapmamızı istediler.
Ne? Hı hı.
Sizin gözlemleriniz neydi? Çünkü hiç bilmediğiniz bir işe girince insan kendinden pek emin olamıyor. Hele ki yıllarınızı başka bir mesleğe harcayıp Yani birden kendinizi sahnede bulduğunuzda belki biraz çekingen, belki yok ya benden böyle bir iş çıkmaz.
Tabii.
O karamsar hava var mıydı ağırlıklı?
Tabii yani bir bilinmeze gidiliyor. Yani ben 33 yıldır bu işi yapıyorum. Nereye geleceğini daha ilk günden hesaplayabiliyorum. Ama hiç yapmamış birinin bunu hayal edebilmesi, görebilmesi çok zordur. O yüzden onu göstermek de hocanın işidir.
Hı hı.
Ve o görüntüyü en son gün netleştiririz biz ki o duygu bizi oraya taşısın. Çünkü profesyonel bir oyunculuk eğitimi veremiyoruz bu kadar kısa sürede hiç tiyatro yapmamış insanlara, ama o duyguyu, o enerjiyi verebiliyoruz ve o enerji onları oyun günü çok iyi bir gösteri çıkmaya doğru ilerletiyor.
Hı.
Onu yaparken de işte ilk başta onların var olan yeteneklerini, tavırlarını, duruşlarını, birbiriyle olan iletişimlerini keşfetmemiz gerekiyor. O yüzden onları rahatlattık. Sahnede de bol bol vakit geçirmelerini ve sahneye alışmalarını sağladık. Bir yandan da işte o var olan değerlerini, yeteneklerini keşfetmeye, algılamaya ve bunu nasıl kullanabiliriz? Çünkü oyunu biz sıfırdan yazdık, yeni yazdık.
Hı hı.
Onlara göre de biraz yazdık.
Hı hı.
Yani hangilerini kullanabiliriz, nasıl kullanabiliriz üzerinden. Ve ona göre şekillendi.
Aslında büyük bir cesaret.
Tabii çok ciddi bir cesaret.
Şimdi düşünüyorum yani.
Ama
Mesela biz kameraların karşısındayız. Evet ama tabii oyunculuk çok başka bir şey.
evet.
Biri beni hani kolumdan alıp hadi gel tiyatro yapalım dese ben çekinirim mesela. Benden çıkar mı diye düşünüyorum.
Tabii. Yani canlı bir performans olduğu için karşınızda insanlar var. Onun heyecanı ayrı oluyor ama tadı da ayrı oluyor.
Tabii.
Yani o başarmanın, o alkışları almanın tadı da çok daha farklı.
Bu yeteneklerin arasında dediniz ya işte yeteneklere göre eviriyoruz ya da seçiyoruz.
Evet.
Tabii kimse oyunculuk eğitimi almadığı için temel bir eğitim de vermek de mümkün değil.
Tabii.
Verebildiğiniz kadarıyla toparlıyorsunuz. Böyle aradan bazı yetenekler çıkıyor mu? Yani sizin dediğiniz yani şu kişi keşfedilseymiş ya da kendi yeteneklerini keşfetseymiş çok başarılı bir oyuncu.
Çıkıyor tabii. Tabii tabii. Sadece tiyatro değil, yani dansta, müzik bölümünde, koroda harika sesler var örneğin.
Hmm.
Yani gerçekten belki muhtarlık seçilmeseydi ya da başka bir işte değil de sanatın bu yolunda, dalında ilerlense çok başarılı olacak muhtarlarımız var.
İlerleseydi.
İnanıyorum ben.
Ne güzel.
Ama diğerleri de çok güzel birbirine uyum sağladı. Yani biz ortalama güzel bir ekip oluşturduk sanatsal anlamda. Güzel bir bakış açısı olan bir ekip oldu.
Anladığım kadarıyla kalabalık bir ekip. 3 otobüs müydünüz?
Tabii 100 muhtar var.
3 otobüs 100 muhtar var. <laughs>
Şimdi burada bizim takdir ettiğimiz, yani arkadaşların arasında, hocalarımın haberi olmadan bizim arkadaşlarımız arasında hafif böyle tatlı bir dedikodu davası diyelim. Onu yaparken hocalarımız bizi getirdi geldi. Bunun içerisinde çok iyi bu işi yapacak olan yetenek de çıkardılar.
Hı.
Az yapacak olan yeteneği de çıkardılar. Ama ya bu arkadaş bu işi hiç yapamayacak diyen yeteneği de çıkardılar. Ama o hiç yapamayacak diyen kişiyi de ya sen bugün yapamıyorsun, senin yerine 3 kişi 5 kişi fazla alacağız demediler. Onları da muhakkak bir yerde değerlendirdiler.
Kimse kırılmadı, dökülmedi yani diyorsunuz.
Herkesin yapabileceği bir şey var sahnede.
Ve o insanlar yani böyle bir
Muhakkak.